Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Los Santos'a yolculuğumuz başlıyor ve G T A beşte kaldığımız yan görevlerle görevlerle devam ediyoruz. Bugün yan görevlerimiz var. O yan görevleri tamamlayacağız. Arkadaşlar, arkadaşlar bu gibi G T A beş görevlerle gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuza like etmeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Haritamızdan çıkıyoruz.
Hey, how you doing?
Dostlar, Michael'ın kafası biraz daha dağınıktı. Ailesi için çok gayret gösteriyor. Ama ailesi Michael'ı biraz anlamıyor.
Is anyone there?
Son e, görevimizde Tracy arkadaşlarla beraber eğleniyordu.
I can hear you breathing.
Michael'la e, Tracy'yi aldıktan sonra arkadaşlar elinden
Because I don't.
Tracy e, yani hiç de memnun değildi. Yani babasından,
I miss my old boobs.
çünkü e, Michael, Tracy'nin babası her şeyi berbat ediyor. Olan eğlencesini mahvediyor.
Hey, bros, what's up?
Well, I'll be!
Arkadaşlar çok e, G T A beş oyununda çok yürüdüğünüz zaman, çok yüzdüğünüz zaman, çok bisiklet sürdüğünüz zaman e, canınız yavaş yavaş e, giderek düşüyor ve canınız bittikten sonra kalp e, krizi yaparak e, kalp krizi yapıyor. Şuradan lüks bir araba seçeceğiz. Ve cömert arabalarımız var. Şu arabamız biraz daha hoş görüyor. İç Bir yan görevimiz burada. Üzerine tıklıyoruz. Ve yerimizi işaretledik.
Cash, I got new bags and they all collapsed. I rubber band a bunch of thousand dollar Delta gift cards. My baby.
Şu aracımızla yola devam edelim.
Yo, ring ring. Put the pussy on the phone.
Put the pussy on the phone.
Put it on the phone.
Put the nasty on the phone.
For real, yeah. Sleep on them, that's to repeat it.
Right.
Get the green like it's cow pockets, they fat just like Fuck that beat from the meat. I been was planning to leave.
Oh!
Arkadaşlar burada e, bir tane e, e, şey arkadaşlar burada bir tane yani imza toplamak için bir kişi var. Yani yani şirket için ve gibi benzeri şeylerden imza topluyor arkadaşlar.
Say yes, San Andreas. Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
Arkadaşlar
The fuck are you talking about?
burada burada e, elinde iyi bir şey olduğunu söylüyor.
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about.
Dert ve sıkıntısız birebir olduğunu söylüyor.
I don't give a fuck about reefer.
No, no, they rigged the vote.
Bir ot tükendim, e,
I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
yetiştirdim. Diyor ben çok kullanıyorum. Diyor hiçbir sıkıntı yaratmıyor.
Democracy can suck my fanny. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want.
Çok rahat geliyor. Tabi Michael da o sıkıntılardan kurtulmak için bir nevi kabul ediyor.
This, this is tyranny by morons.
Ve
<laughs> Well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
ve o otu içiyor.
You want to drag?
Bir seferliğine diyor.
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed. This is mana. I grow it myself.
Michael ne kadar yok dese de
No paranoia, no weirdness.
bir şekilde ikna ediyor.
Passport to nirvana.
İkna etti arkadaşlar. Burada uzaylı var arkadaşlar. Kafası biraz da iyi oluyor. İyi olduktan sonra elimizde bir silah, uzaylılar savaşıyor.
The fuck are you? Oh God, this is crazy! I'm blind! Where are you fuckers coming from? Mother fuckers! Come on, fight it out! Stay away from me!
I'll show you a bad trip, you son of a bitch! I'm such a pansy fucking lightweight!
Arkadaşlar, uzaylılar zihnimize girdiği zaman e, Michael'ın kaçırıldığı e, diye altta bir yazı geliyor. O da e, Michael yüksek bir binadan atılıyor.
Are we finished yet? Any more of you freaks out there? Oh, oh, shit. Oh, feels so good.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies push for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity.
Arkadaşlar, Michael görevi tamamlanıyor.
<laughs> So I take it I can count on your support.
Michael'ın kafası hoş olmuş.
The fuck just happened?
What are you talking about? We discussed globalization, the state.
Michael bu olaya sinirleniyor.
Stay the fuck away from me.
Bir daha seni burada görmeyeyim diye ayrılıyor.
But it's a good cause.
Arkadaşlar, bir yan görevimiz daha vardır. Onu da o videoda da tamamlayacağız. Haritalara giriyoruz. Bize araç lazım. Araç bulabilecek miyiz? Şimdi öyle bir sıkıntımız da var.
You have eyes, kiddo. Use them.
Arkadaşlar, şöyle bir aracımız var. Bunu gasp ediyoruz.
A new approach to Los Santos County Integrated Health Needs, and I'm your host, Doctor Ray D'Angelo Harris.
I like it.
Um, let's all say that again. Um, Be cleansed one, be cleansed all. It's time to wake up. It's time to sleep. It's time to wash that dirt out of your systems. It's time to be one. It's time to be one on one. It's time, my brothers. It is time right now.
Oh!
Time for my show. Welcome to This Week's Chakra Attack with Doctor Ray D'Angelo Harris. And I am, as you have already probably ascertained by now, your host, Doctor Ray D'Angelo Harris.
You moron!
Have we um yet, chum? Have we um?
Yes.
You heard me go? Um.
Yes.
I'll take your word for it.
Several times.
This is life. This is what we are giving you. So I'm giving you right now. I'm taking a break right now to give you this right here. Um.
Mm-hmm.
Woo, you are one fine girl. I need your strength, baby. I need you here with me. Stay with me, girl. Be conscious of where you are. That's my producer, ladies and gentlemen, Doctor Nurse Cheryl Fox. Mm, Cheryl. Mm, with me.
The vibrations intensify. Soon this world will be nothing but pleasure.
Arkadaşlar şöyle bir aracımız var. Buradan sonra bu aracımızla yola devam edeceğiz.
The dead don't drive.
Bayanlar için çok ideal bir araç. Dostlar, burada e, ki görevimiz bir tane arkadaş var.
Not now.
Arkadaşla bir nevi koşu yapacağız.
Message from me, get off your fat ass.
I see this uh, exercise stuff's about as relaxing for you as...
Burada ilk gelen
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
abi biz kestirmeden gideceğiz.
I can't believe you're cheating already! Stay on the path!
Hey, honey. How are you? What's going on, my dude?
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! Screw you, I'm running here!
Hey, you my dude, right?
You broke my cadence, you fucking moron! So sorry.
No way.
Sorry about the Neanderthal!
Loser.
Fuck you, pendejo!
Arkadaşlar canımız gidiyor.
Just give up! You're overcompensating! Okay, here we go! Last push!
Hey!
Come on! Flick the switch, Marianne!
You're absolute scum.
Let's go lactic! You would...
I thought I had issues, but you?
Burada geçmek istiyoruz.
You give me hope.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through...
Canımız bayağı gidiyor.
Sometimes I don't know, man. Time was a brother knew who the enemy was.
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Now, I just don't know.
Arkadaşlar bayağı biraz daha hızlı oluyor tabi.
Please tell me you're not having a heart attack back there!
Arkadaşlar bu görevi geçmeniz için arkadaşlar arkadaşlar baştan başlıyoruz.
Okay, man boobs, race you to the beach!
Excuse me.
I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. I can't believe you're cheating already! Stay on the path! Oh, look who it is! The man who can't stay on the path! Oh, look who it is! The man who can't stay on the path!
Arkadaşlar burada görevi biraz daha hızlı geçmek için
Run on the road! Take that traffic head on!
süper zıplama hilemizi kullanıyoruz.
What is seven hell? Trusted.
Is this really happening? You blind or what? I hear that new Pro X.
Arkadaşlar görevimizi tamamladık. Biraz daha hızlı ilerleyelim.
Hani iyi koşucuydun?
Huh, not too shabby, huh?
Çok yavaşsın.
Totally null and void! I'd have annihilated you if you hadn't taken that shortcut!
Bana yetişemedin.
Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try!
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu görevin sonuna da geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız, görevin gelmesini istiyorsanız.